Arkadaşlar bugün sizler
Arkadaşlar Salih Balkoğlu kanalına abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ah
Abim neredesin?
bunun
Abim olduğun yerden kıpırdama, haritayı görme.
abimin e, yüklediği bir tane harita vardı. Ben de onu oynayacağım. Hadi abi.
Işınlanmam.
Heh.
Güzel gidiyoruz.
Evet arkadaşlar.
Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Kapı kilitli.
Kapı kilitli. Ana!
Oo. Allah. Lan nereye gitti? Click me, bana tıkla diyor.
Important. Brightness yüz yirmi beş. Brick Ama adamın dediğini yap. Parlaklık yirmi beşte olsun. Ben yapıyorum.
Nasıl ya, göstersene nasıl.
Ayarlara gir.
Girdim.
Video. Evet, burada e, parlaklık yirmi beş.
Video girdim.
Parlaklık yirmi beş.
elli de bak, aklında kalsın, elli idi.
Biliyorum ben de.
Yaptım.
Yok lan, ben de yapamadım lan. Ben parla.
Bana her tıkladım neden ekmek geliyor? <laughs> Neyse üç stek ekmek adam olana çok bile. Ne diyorum abi?
Bekle bekle, ben de yapmadım.
Aa, map is not for multiplayer. Multiplayer oynanabiliyor herhalde.
Not multiplayer mi diyor?
Başladık. Bismillah. Sandık var.
Bak abi.
Meşale buldum on iki tane.
Ver, atsana bana.
Doku paketi çok güzel.
At at at.
Baksana be. Doku paketi çok iyi. Bak.
At bir.
Spawn point çekek bari.
Hı, çek çek.
Doku paketi.
Çektim ben.
Samara.
Samara mı?
Kaçma lan.
Kaçıyor.
I need axe diyor. Şey diyor şey kabalta balta. Bedroom diyor.
Yine back bedroom.
Buralar açılıyor mu bakalım gel.
Buraları.
Buralar ı-ı, açılmıyor.
Yok, devam edeceğiz.
I need an axe. Ha, balta lazım orayı açmak için abi.
Evet.
Burayı açmak için de balta lazım bize.
İyi, güzel.
Çok güzel doku paketi bu. Burası içinde.
on bir.
Aa!
Lan!
Bir şey geçti.
Bir şey geçti.
Gel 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 buradan buradan. Library, kütüphane. Hiçbir yerde açılmıyor ya.
Burada açılmıyor.
Abi anahtar buldum.
Ver, ver.
Abim library key diyor.
Ver, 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 ver.
Kütüphane açıyor, kütüphane açıyor. Yürü yürü. Koş koş kütüphane.
Diyorum kütüphaneye.
Aç.
Lan yavaşlık var ya. Heh, tamam, yavaşlık gitti.
Açtın mı?
Abi açılmıyor bu. Heh. Açıldı.
Tamam.
Crafting lan bu.
Kapı.
Hani?
Gel.
Neredesin? Bak merdiven.
Hmm. Bir oda.
Baş beklesene.
Be, çık abi.
Bismillah.
Kapı açıldı.
Abi buraya giremiyorduk. Karşıya geçtim.
Aa!
Ne buldun?
Akse.
Ah gel gel gel. Şuraya kır, şuraya kır. Odunları kır. Kır odunları.
Ne oldu lan?
Kır odunları.
Bu balık diyor.
Odunları kıramıyor musun? O zaman. Aha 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 burada bir yer var.
Kapıyı kırdı.
Aha açtı. Oh, oh!
Ne oldu?
O neydi lan?
Gördün mü?
Gördüm. Pickaxe kazma diyorum.
Hmm. Bizim aniden aksi olduğu yere gitmemiz lazım.
Ben buralara bakıyorum. Sen git.
Tamam. Tamam gidiyorum.
Bir şey bulursam sana haber veririm ve Samara var.
Hani?
Atlan diğer odamda Samara var.
Göster göster göster.
Camdan gözükmüyor.
Git odada otur da rahat rahat içeceğim.
Aa.
Atlan buradan bir yere gidiyoruz. Gel abi. Odaya geçelim gel.
Diyor kavga etmesin. Git hadi.
Kusuruma bakmayın arkadaşlar.
Samara çıktı, Samara çıktı. Atlan abi yolu buldum. Gel gel gel. Gel.
Abi bizim aksi olan yere gitmemiz lazım.
Oraya gidiyoruz. Abi ekmekler var burada.
Şu.
Anahtar buldum abi.
Axe. Kapıyı kırdım kapıyı.
Abi bekler misin? Bodrum on yedi diye bir şey yazıyor mu orada?
Bedroom on yedi mi?
Evet.
Abi gel şuraya spawn point çek.
Nereye?
Buraya.
Şeylere baktın mı sandıklara?
Baktım baktım.
Çektim. Ha. Kapalı. Orası ne? on bir. Library açtık burayı. Bedroom on yedi diye bir yer görürsen bana haber ver.
Bizim bir yer vardı, hatırlıyor musun? Ee, kazmaya ihtiyacımız var.
Library. Evet, kazma yok ama işte.
Oraya bir gidelim de.
Sende kazma var mı?
Oğlum oyun çok karanlık.
Sende kazma var mı abi?
Çok karanlık oldu. Birazcık ışığı açıyorum.
Ay açma açma gel. Gel gel buradan gidiyoruz gel.
Oğlum neredeyim? Ben de bug'a girdi oyun.
Gel yanıma. Baktık iş. Gel gel.
Tamam tamam.
Kazma var mı sende abla?
Bekliyorum, bir gidelim.
Varmış gördüm. Varsa var da oğlum.
Var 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 da. Burada bir şey yok.
Gel gel buradan gidiyoruz. Kazma var mı? Ben buradaydım.
Şurada bir yer. Aha bak, aha bak burada burada aha arkanda. Arkanda arkanda.
Bir sürü sandık var. Ara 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 ara. Lan. Abi buldum.
Neyi?
Exit key.
Exit game. Daha exit'te bile değilim.
Bir tane buldum. Hmm.
Bedroom on yedi. İşte bu anahtarı vardı bende.
A aç.
Açtım.
Tamam. Ne var?
Abim on bir, hani üstte biz on bir diye bir yer görmüştük ya.
Evet.
Oranın anahtarı.
Tamam. Gel bakalım, aç, aç orayı. Şuraya. Burası açıldı. Tamam. on bir on bir orada on bir.
on bir karşıda. Açıyorum. Aç. Açtım. Exit. Abim kır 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 kır. Kazmayla kır çıkıyoruz hadi. Lan.
Ah!
Abi çıkamadık ya.
Samara vardı ya. Hmm.
Çıkamadık.
Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar olsun. Güzel bir harita cidden beğendim. Kim yapmış? Luci'ymiş. Adam vallahi güzel adam yapmış. P A K B diye birisi. Şöyle. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.